Şanlı Diyarlar'dan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, Darksiders iki Deathinitive Edition'ın Türkçesini, yani Türkçe e, patch'ini kimse bulamıyorum diyor. Esasında var, gayet de basit ama e, belki de biraz uygulaması zordur. E, bunu piyasada bulamıyorsunuz arkadaşlar. Tek şu anda e, bunun patch'ini e, veren yer Ucrew. E, oyunu başlatayım. Şu anda başladığımda zaten direkt e, İngilizce başlayacak. Oo, ses fazla bana böyle geldi. Şu anda gördüğünüz gibi Start Game dediğimde benim bayağı bir oynanmışlık şeyim var. Gördüğünüz gibi
The journey so far.
her neyse.
The Lord of the Black Stone is vanished.
Kısacası kısacası İngilizce şu anda gördüğünüz gibi. Hani sırf bunu göstermek istedim ha, zaten Türkçeyi Türkçeleştirdi falan demeyin diye. Evet. Ee, ne yapıyoruz? Ee, şeyden, internetten ucrew, u tire crew nokta net'e gidiyoruz. Buradan bakın kaydol kısmı var. Kaydolmanız gerekiyor. Kusura bakmayın. Kaydol diyorsunuz. Üyelik koşullarını kabul ettim deyip buradan doldurup kaydoluyorsunuz. Daha sonra giriş yap diyorsunuz. Buradan da girişinizi yapıyorsunuz. Girdiniz ya içeriye. Ana sayfaya gidiyorsunuz. Buraya kadar okeyiz değil mi? Daha sonra buradan arkadaşlar güncel sürümünü indiriyorsunuz bu şeyin. Buradan şimdi indirecek, bekleyin diyor. Dosyayı indir. Yukarı ben ikinci defa indirdiğim için şey yapıyor. Şimdi başarısız dedi. Niye virüs algılandı dedi. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşlar tamam bir şey yapmışlar ama bunu Windows Defender virüs olarak algılıyor. Buradan Defender'ı Windows Defender ayarlarına girip virüs tehdit korumasına girip, dur buradan değil. Heh. Şurada bak virüs ve tehdit koruması ayarları var. Ayar yönetimine girip kapatıyoruz. Güvenliği kapattık. Eğer virüs koruyucunuz varsa onu kapatın. Şimdi bunu kapattık ya. Kapattıktan sonra şurayı tekrar güncelleyelim. Bakın şu anda indirebileceğiz. bir, iki, üç, dört. Bunu indir diyoruz. Aa, bu sefer indirdi. Buradan diyoruz ki klasörde göster. Ahana. Şuradan girdik. Bakın burada duruyor. Bu nereye alayım ben? İndirilenlerini oraya alayım. Şuraya aldım. Şuraya. Burada dedim ki sağ tıkladım. Yönetici olarak çalıştır dedim. Evet dedim.
Güncel sürümü indir diyor. Evet dedim. İndirdi. Kur dedim. Kuruyor şu anda. Şimdi bu kadarla kalmayacağız. Yani şimdi iki durum var. Birincisi, eğer virüs koruyucunuz kapalı şekilde oyunu oynayacaksanız hiç problem yok. İnternetten kopartabilir ve bu şekilde oynamaya çalışabilirsiniz ama internetten kopartırsanız bu şey de çalışmayacak. uCrew'in dosyası da çalışmayacak. Daha sonra offline çalışır mı çalışmaz mı orayı da bilmiyorum. Bakın uCrew'in burada bilgisayar, buradan C'ye gireceğim. Program Files burada mıydı? Ucrew bakın. Burada. Şu dosyayı attı buraya. Bunu masa üstünde esasında buraya neye girdim? Şurayı kopyalıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Burada arkadaşlar dışlamalar diye bir kısım var. Dışlamaları ekle deyip bakın burada dışlamaya ekle ve klasör ekle dediğinizde buradan burayı seçeceksiniz. Ben bakın buraya ekledim. Bakın Darksiders üç eklemişim. Darksiders ikinin şeyini eklemişim. Ondan sonra uCrew'i eklemişim. uCrew'in exe'sini eklemişim. Hani inter, yani Defender çalışırken bunlara dokunmasın diye ben bunları ekledim. Bunları ekleyebiliyorsunuz. Şuradan bakın dosya türü işlem diyerek uCrew exe'yi ekleyebilirsiniz. Şunu. Bakın burada eklemişim işlem olarak. Ee, klasörleri de eklerseniz güzel olur. Program Files'te uCrew'i eklemişim. Tamam. Süper. Ondan sonra bunları ekledikten sonra bunu kapatıyorum. Defender'ı ondan sonra çalıştırabilirsiniz. Tekrar. Aynen bakın açtım tekrar. Ayarlarda açık gözüküyor. Tamam. Defender'ı açtık. uCrew şu anda açık modda. Şimdi burada diyeceğim ki uCrew'e. Şuradan bunları aşağı alıyorum. Bakın burada uCrew'in lisanslı uygulaması var. Buna tıklıyoruz. Evet diyoruz. Şimdi uCrew'in de e, programının da bir problemi var. E, ücretsizlerde bu şekilde gidebilirsiniz ama ücretlilerde alım yapmanız gerekiyor. O kısım artık uCrew'le sizin de aranızda. Mesela Darksiders üçü oynamak istiyorsanız alım yapmanız gerekiyor. Bakın yüzde yüz oldu. Yeni hesap aç diyebilirsiniz buradan ya da kayıtlı kullanıcı girişi yap diyebilirsiniz. Ama ilk önce yapmanız gereken şey uygulama seçenekleri deyip anakart bilgileri, disk ve anakart bilgilerine tıklamanız.
Bunu tıkladığınızda sizin anakart ve disk bilgilerinizi kaydedip bir kimlik no oluşturacak ve ondan sonra devam edecek. Bunu ondan sonra kaydet diyorsunuz. Onayladım. Tamam, bitti. Şuradan başka ayarlar da var. Hani buradan işte bazı güvenlik ayarlarını falan, Defender'daki bazı işte ayarları falan ayarlayabilirsiniz. Bunların açıklaması formda var. Bana e, şey yapmayın. Hani bunlar çünkü gerekiyorsa size yapacağınız bir şey. Bana gerekmiyor. Ondan sonra buradan kayıtlı kullanıcı girişi yap diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Giriş yap dediğinizde lütfen bekleyiniz diyor. Oraya şifrenizi, kullanıcı adını yazıyorsunuz. Bizim şu anda bizim benim size anlattığım ücretsiz bir patch. Bakın burada Darksiders iki Deathinitive Edition Türkçe Yama iki. Burada başka şeyler de var. Ne varmış? Forza Horizon üç, Ori the Blind Forest, Outlast iki, Resident Evil iki, Resident Evil sıfır, Res The Evil Within, Within, The Lego Movie, Vanishing the Ethan Carter, bunu bilmiyorum bak, Redux, Wolfenstein güzeldir. Ha, ücretliler de var. Bende mesela hangisi var? Sağ olsunlar zamanında bana hediye etmişler. Darksiders üç var mesela. Devamını oynamak istiyorsanız. Başka şeyler de var. Nier Automata falan var. Fiyatları bilmiyorum. Onun için bir şey diyemeyeceğim. Dediğim gibi girersiniz bakarsınız. O anlatıyorlar orada nasıl olduğunu. Darksiders. Seçilen ürünü kur dedim bakın. Onu kuruyor. Bak göz attı. Direkt o da şeyde buldu. Kuruluma başla dedim. Otomatik buldu şu anda. Bulamazsa göz at deyip göstermeniz gerekiyor nerede olduğunu. Ama normalde buluyor. Kuruluma başla diyorum. Çatır çutur kurulum. İndiriliyor, kuruyor, patchliyor. Bu arada patch'i kurduktan sonra normalde kendi şeyinden de başlatsanız olmuyor. Buradan başlatmanız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam şimdi gelir. Bana kırmızı kırmızı göz kırpıyor. İlk kurulumda bu arada birazcık sürüyor. Zaman alıyor. Hı. Tebrikler. Kurulum tamamlandı. Ürününüzün keyfini çıkartmanızı dileriz. Teşekkürler Yükrev. Bitti arkadaşlar. Direkt çalıştırdığında olacak mı? Dur bir bakalım, deneyelim. Oyna dedim. Bilmiyorum. Belki direkt çalışıyordur. Oyna dedim. Geliyor mu? Geldim bebe. Oyunu başlat. Bu kadar arkadaşlar. Bir defa yüklemeniz yeterliymiş. Ölüm ağacı. Otomatik kaydetme, destekler kabul.
The journey so far.
Şimdiye kadarki yolculuk.
The Lord of the Black Stone has Vanished. His smile a promise.
Bu kadar arkadaşlar. Ve Darksiders iki Deathinitive Edition kurulmuş vaziyette. Aynı şekilde Darksiders'ın üçüncüsünün de eğer isterseniz arkadaşlar da şey var ama ücretli. Onu söyleyeyim. Ee, ben çekerken o oyunda bana hediye etmişlerdi. Sağ olsunlar. Arkadaşlar bu kadar. Umarım faydalı olur. Çünkü bana bu konuyla alakalı bayağı bir soru geldi. Alan var herhalde bayağı bir. Bayağı bir soru geldi. Umarım e, faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı, destek atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Umarım oyunun tadını çıkarttınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.